Kos teoremini gördük seninle. İspatımızı yaptık. Onu bir de böyle üçgenlerde kullandık. Şimdi bunu daha farklı sorularla pekiştireceğiz. Mesela birinci kılavuz sorumuzda ne diyor? Defne pergelini şöyle kağıt üzerine bir noktaya koyuyor. Burada açıklığını bozmadan şöyle çapı yirmi dört olan bir çember çiziyor. Bismillah. Çap yirmi dört ise yarıçapın tık diye on iki olduğunu bildim. Bu pergelin kollarının uzunlukları sekiz ve on. Kolları arasındaki açı da alfa. Heh, şimdi buranın alfa olduğunu biliyorum. E dikkat, burası daha uzun, burası daha kısa görünüyor değil mi? Neticede bunu çizdiğine göre çemberini. E, o zaman burası çünkü merkezde kaldı. Şimdi soru bize sinüs alfayı sormuş. E, sinüs alfayı sordu diye sinüs teoremi mi? Hayır. Sorunun bir verisine bak sen hele. Burada elinde ne var? bir, iki, üç kenar, bir tane açı. Sana sin de sorsa, tan da sorsa senin bu malzemelerle yapabileceğin muhakkak kos teoremi. Alfanın karşısıyla başladım. on ikinin karesi eşittir. Karesi artı karesi. Yani onun karesi yüz artı sekizin karesi altmış dört. Eksi iki çarpı on sekiz kosinüs alfa ile bitirdim. Kaç oldu? yüz altmış dört. Gönder. Eksi yirmi eşittir. Eksi yirmi çarpı sekiz çarpı kos alfa. Şuradan eksiler gitsin. yirmiler gitsin. Kosinüs alfa bir bölü sekiz gelsin. Pardon da sorunun bana sorduğu sinüs alfa. E, elinde bu varsa bu ne demek oluyordu? Daha önceki derslerden hatırla. Sen artık alfanın dik üçgeni ile ilgili fikir sahibisin. Burası sekiz. O zaman kök içinde altmış dört eksi bir altmış üç. Al sana sinüs alfa. Karşı bölü hipotenüs. E bu da yedi kere dokuz ya. üç kök yedi diyelim. Bölü sekizde gördüğün gibi işimizi bitirelim. Heh, şimdi bak bir prizma var elimde. Bunun içerisinde böyle öncelikle B M E var. Dikkat, burada ne bulmak istiyorsun? B M E açısının kosinüsünü. Yani sen bu açıyla ilgili fikir sahibi olmak istiyorsan öncelikle burada bak B M var, M E var ama üçgen yok. Yani soru sana diyor ki şunu şöyle bir birleştir. Önce bir üçgen lazım sana, değil mi? Tanıdık bir şekil lazım ki yorum yapabileyim. O zaman şuradaki B M E üçgeni şöyle yampiri bir şekilde tekrar dışarı resmedeceğim. Benim buradaki kenar uzunluklarına ihtiyacım var. Buradaki kübümün bir ayrıtı neydi? iki. Şimdi ben bunu biliyorsam öncelikle B E'ye odaklan. Orta noktaya gelmiş bu bir, bu iki. E buranın dik olduğunu biliyorum. Dolayısıyla bir Pisagor yaparsam dört bir daha tık, burası oldu kök beş. Bunu yaptık. Şimdi başka neye ihtiyacım var? Buradaki E M uzunluğuna. Aa, bu böyle cismin içinde ya. İşte cismin içinde olduğunda ne yap biliyor musun? Nerede olursa olsun. Mesela bu bir yüzeyde, bu bir yüzeyde. Bunun bulunduğu yüzeyden alt yüzeye tık dikine in. İndiğin yerden o noktaya geri geldiğinde, yani şöyle birleştiğinde muhakkak elde ettiğin dik üçgen. Yani E üst yüzeyde, M tabanda. E'den tık diye alt yüzeye dikimi indim.
Ne dedim? İndiğim yerden buraya devam ettiğimde muhakkak bir dik üçgen elde ediyorum ve buranın iki olduğunu biliyorum. Şimdi M noktası karenin merkezi. Dolayısıyla bu iki ise burayı bir bir ayıracak. Yani burası da kök beşe eşitmiş. Hemen onu da yazdım. E o zaman geriye kaldı B M. Şimdi bak buradaki B M de yine cismin içinde, yani diklik lazım. B'den alt yüzeye dik inmiş zaten yani soru değil mi? Küp olduğu için. E buradan devam edersem işte artık B M'yi de diklik içinde elde ettim. Bu iki. Pekala şuraya bak bakalım. E burası iki. Burayı bulmam lazım. E ben şunu biliyorum, karede bu iki iki ise tık diye bu hipotenüs bunun kök iki katı. Ama burası merkezde kök ikiye kök iki ayırdı. Şimdi B M için bir Pisagor kaldı. Kök içinde ikinin karesi artı kök ikinin karesi. Yani ne oldu? Burası kök altı oldu. Şimdi mis gibi geldi. Bak kosinüs B M E ne dedik biz ona? Alfa dedik. Şimdi bundan sonra iki farklı şekilde aslında devam edelim seninle. Şunu bir sileyim. Şimdi elimde bu üçgende üç tane kenar, bir tane açı varsa hemen aklıma geldi kosinüs teoremi. Yani konumuz olduğu için geliverdi. O zaman alfanın karşısıyla başladım. beş, karesi altı artı karesi beş, eksi iki çarpı kök altı çarpı kök beş çarpı kos alfa ile işimi bitireceğim. Bu kaç oldu? on bir. Gönder. Eksi altı eşittir. Eksi iki çarpı kök otuz. Değil mi? Şimdi şuradan bir gidenleri götürelim hele. ikiye böldüm, ikiye böldüm. Kosinüs alfa eşittir üç bölü kök otuz imiş. Şöyle bir eşlenikle genişletirsek otuz sadeleştir. Al sana kök otuz bölü on geldi. Hiç de güzel değil. Niye? Çünkü dikkat et. Ben böyle bir soruyu gördüğümde kos teoremini aslında uygulamam. Neden? Biz seninle bunu daha önce konuştuk. Dikkat! Bunlar ne geldi? Kök beş, kök beş. E burası ne? Kök altı. Elinde mis gibi bir ikizkenar üçgen var mı? Var. E o zaman ikizkenar üçgende taban bilgisi verirse ne konuştuk sene daha önce? Yaki dedik değil mi? Hemen tepeden dik indir ve burayı tık tık ikiye böldüğünü biliyorsun. Yani burası kök altı bölü iki, kök altı bölü iki olacak. E şimdi burası da alfa bak. E sen zaten alfayı dik üçgen içinde elde ettin. Dolayısıyla kosinüs alfa direkt olarak komşu bölü hip. Yani kök beş olacakmış. E bunu ters çevirip çarptığımda kök altı bölü iki kök beş eşlenik tık tık. Gördün mü? Bak buradan da kök otuz bölü ona çok daha kolay bir şekilde elde etmiş oldun. Ama ola ki görmedin. Evet tabii ki bu şekilde de yorumlayabilirsin. Ama bazen soruların içerisinde ekstra güzel veriler de gizlenebilir. Dolayısıyla onları da kaçırmayalım. Bütün formüllerimizi ispatladığımızda, kılavuz soruları çözdüğümüzde, kafamızda da şifrelediğimize göre şimdi sıra geldi uygulama testlerine. Bazıları bende, bazıları sende. Hadi başlayalım. Geçtik üçüncü soruya. Elimde birim çember varsa direkt olarak şuradaki yarıçapların bir bir olduğunu bilirim. Şimdi A B'nin karesini alfa türünden bulmak istiyorum. Önce A B'ye şöyle x diyelim. Derdim x kareyi alfalı bulmak.
E o zaman şuradaki A O B üçgenine hele bir baksana, üç kenar varsa karşı açısı lazım ki tamamı doksan olduğu için ben buranın da direkt doksan eksi iki alfa olduğunu bilir. Şimdi buraya bir kosinüs teoremi uygularım. Karşısına baktım, x'in karesi eşittir. Mis gibi aradığım geldi. bir artı bir eksi iki çarpı bir çarpı bir çarpı kosinüs doksan eksi iki alfa dersem ve şimdi bunu indirgersem burası aslında sinüs iki alfa olacak. Önünde çarpı iki var. Bir de şöyle eksiydi pardon burası. Bir de önünde iki var. Al sana x kare değeri alfaya bağlı olarak geldi. Hemen seçeneklere bakarsak cevabım da B şıkkında oldu. Ve geçtik son sorumuza. on altı birim uzunluğunda bir tane telimiz var. on birimlik kısmından katlandığında şekil bir. Bir kere on altı birim uzunluğunda olduğuna göre onun burası ise burası altı. Daha sonra sekizden katlandığında dikkat burası sekiz oluyormuş. Şekil ikideki görünüm elde ediliyor dedi. Hemen bunları yazdık. Şimdi B C verilmiş, E F verilmiş. E bir de elimizde böyle bir şey var. Gerçekten şık bir soru. Şimdi kosinüs B A C. Önce şuraya bir alfa diyeyim. Kosinüs alfa bölü E D F. Buraya da beta diyeyim. Kosinüs beta. Bana bu soruluyor. Şimdi elimde ikisine de üçkenar bir açı olduğuna göre hiç durmam. Kosinüs teoremimi yaparım. Öncelikle buraya geldim. Karşısında ne verildiyse onun karesiyle başlıyorum. Pisagor gibi devam ediyorum. Karesi yüz artı otuz altı eksi iki çarpı on altı kosinüs alfa dedim. Düzenlersem son minvalde ne olacak? X kare eşittir yüz otuz altı eksi burası yüz yirmi çarpı kosinüs alfa geldi. Şimdi buradaki üçgene geçtim. Buradan da y kare eşittir sekizin karesi artı sekizin karesi eksi iki çarpı sekiz sekiz kosinüs beta ile bitirirsem buradan y karenin de aslında yüz yirmi sekiz eksi altmış dört iki ile de çarptım. Yine yüz yirmi sekiz kosinüs beta olduğunu bildim. Dikkat, x kare eksi y kare verilmişti. O zaman şimdi ben bunları tık diye bir taraf tarafa çıkartırsam al sana x kare eksi y kare gelir. Hatta şunların işaretini değiştirelim ve taraf tarafa toplayalım. X kare eksi y karenin ne olduğunu biliyorum, sekiz. yüz otuz altıdan yüz yirmi sekiz çıkardım, sekiz. Burası ne olacakmış? Eksi yüz yirmi çarpı kosinüs alfa artı kısmet yüz yirmi sekiz kosinüs beta. E dikkat, buradan tık tık sekizler gitti zaten. Bunu buraya atarsam yüz yirmi çarpı kosinüs alfanın yüz yirmi sekiz çarpı kosinüs beta olduğunu biliyorum. E bana bu oran soruluyorsa sildim, hemen sol tarafa bölüm olarak geçirdim. yüz yirmiyi de aynen sağa gönderirsem artık sadeleştireceğiz. Şimdi dörde bölersem burası kaç olur? otuz. Burayı dörde bölersem kaç olur? otuz iki. Bir daha iki ile sadeleştirdiğimde on altı bölü on beş, yani cevabım B şıkkında geldi. İşte kos teoremi ile ilgili ispatımızı yaptık, yetmedi. Bir de iki tane uygulamada sana bol bol sorular çözdük. Yeni nesle de böyle birazcık geçiştirdik. O zaman e, bu derste tamamlamış olduk. Yenisine bereket diyelim ve bir sonraki dersimizde görüşelim.